Miletê ma, sima pêro pîya xêr amê. Meymanê ma yê delalî, ewro 21 Gucige, yanî na roze hetê UNESCO'yî ra Roza Juano îlan bîya. Juanê ke teng der ê, juanê ke dîna ser ra vîndî benê. Vengê nî juano, seba ke vengê nî juano bêro pêhesnayîs, yanî milet wayîr veyco, a ra UNESCO na roze rê vato, dîna de bêro bimbarek kerdene, her kes juanê xo rê wayîr veyco. 21 Gucige Roza Juano îlan kerde. Zaza-Der nao çar serrî yo ke serva 21 Gucige Roza Zonê Dayike ya kî Roza Zonê Pî û Pîrbavî her serre pêseremayîso virazena. Qîrayîsê zonê ma sarê ma rê hesnena pê. Juan weşîya jû sarî de, estbîyayîna jû sarî de çîyo de en muhîm o. Yanî juan ke hetê miletî ra qeşî beno, demek o milet dîna ser o hona wes o. Eke jû jan xoseriya xo, serbestîya xo kerda vîndî, eke binê zorbajî der o, eke qedexe bîyo, eke tomete vênîyo, demek ke o jan tehlike der o. Rew ya kî herey o jan mireno, eke qeş, eke î sar ra, o sar wayîrê juanê xo nêvejîno. Merdene jû janî çik a? Dîna ser o êndî kes ke î janî qeş nêkeno, vanê o jan merdo. Jano ke merd, zanayîsê î sarî yo 10,000 serr o, xezna kulturîya î sarî kî mirena. Jan ke merd, o sar kî mireno, her çîyê xo keno vîndî. Coka destbera ma çiqa bena va bibo, janê xo rê wayîr bivecîme ke rêça sarê ma na dîna ra medarîyo we. Simayê ke ameyî îta seba wes mandena kulturê ma, seba wes mandena juanê ma, peştî da ma, xoseriya juanê ma zêdna, ma sima pêroyin rê minetdar îme. Heq sima ra rajî bo, sima pêro wes û war bê.
Değerli konuklarımız, bu yıl dördüncüsünü gerçekleştirdiğimiz 21 Şubat Dünya Ana Dili Günü etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz.
Dil ve kültür tüm toplumların yaşayışının önemli bir parçasıdır. Uluslar dilleriyle varlıklarını sürdürürler. Özgürlükleri de dillerine yansır. Özgürlüğün gitmesi dili tehlikeye sokar. Dilin ölümünü de beraberinde getirir. Dil ölümü, o dili konuşan kişilerin birçok nedenden artık o dili konuşamama durumudur. Dil ölürken onunla birlikte o toplumun kültürel özellikleri de bir daha ortaya çıkmamak üzere tarih sahnesinden silinir. Buraya gelerek dilimizin, kültürümüzün yaşamasına, yaşayabilmesine katkı sunduğunuz için, özgürlüğümüzü çoğalttığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Nika seba manayê na roce wazenim ke serverê komela ma, serverê Zaza-Derî Mustafa Demirci bêro sahne û qeseykerdena xo ma rê bikero.
Şimdi günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere İstanbul Zaza-Der Başkanımız Sayın Mustafa Demirci'yi konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Şima xeyr amê, way û birayê delalî. Êro 21ê Gucige hetî UNESCO ra rojê zono bayko pîreko îlan bîya. Ma ez ê enê ser amey pêser. Lakin zafî embazê ma, meymanê ma, zonê ma hol nêzonê, xo vîra kerdo. Ez zî wazeno ke mesajê ma yî zî fehm bikirî. Coka xeberdayîş xo inkere tepîya ez tirkî dewam ken ki mesajê ma hol fehm bibo. Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü. UNESCO, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü 17 Kasım 1999 tarihinde 21 Şubat'ı Dünya Ana Dil Günü ilan etmiştir. Derneğimiz Zaza Dil ve Kültür Derneği bu yıl bu etkinliğin dördüncüsünü düzenlemektedir.
UNESCO'nun belirlemelerine göre Anadolu'da konuşulan 15 dil yok olma tehlikesi altındadır. Zazaca da bu diller arasında yer almaktadır. Zazaca konuşan nüfus sıralaması açısından bakıldığında Türkçe ve Kürtçeden sonra 3. sırada yer almaktadır. Buna rağmen çok ciddi bir tehlike altında, mensupları giderek bu dili konuşamamaktadır. UNESCO'nun bir dilin ne derece tehlike altında olduğunu sınıflandırırken bazı ölçütler kullanmaktadır. Bu ölçütleri şöyle sıralayabiliriz. 1. Dilin kuşaktan kuşağa aktarılması. Yani ana dilimiz Zazaca'yı gelecek kuşaklara ne kadar aktarabiliyoruz? İkincisi, dili konuşan kişi sayısı ya da o dilin mensuplarının dili ne oranda kullandıkları. Yani birçoğumuz bilebiliyoruz. Ana dilimiz Zazaca, Türkçeyi sonradan öğrendik ve bunu günlük hayatımızda, aile içerisinde, arkadaş çevremizde, sosyal hayatta ne kadar kullanabiliyoruz? Bu da önemli bir kriter. Üçüncüsü, dili konuşanların toplam nüfusa oranı. Bu hem ulusal boyutta Zazaca'nın konuşan sayısı bakımından değerlendirdiğimizde üçüncü sırada olduğunu görmüş olduk. Ancak bir de Zazalarla ilgili de Zazalar içerisindeki nüfus oranına baktığımızda da ciddi bir oransal düşme söz konusudur. Dördüncüsü, dilin kullanım alanlarındaki değişiklikler. Bu da önemli bir kriter. Bizler belki geldiğimiz yerleşim yerlerinde, köylerimizden, kasabalarımızda çoğunlukla ana dilimizi kullanırdık. Aile çevremizde. Şimdi yaşam alanlarımız değişti. Metropollere geldik, büyük kentlere geldik, farklı sosyal alanlar içerisinde yer almaya başladık. Farklı ekonomik yapılanmalar içerisinde yer aldık. Bu değişim içerisinde ne oranda dilimizi kullanabiliyoruz günlük hayatta? Bu da önemli bir kriter.
Altıncısı, dilin öğrenilmesi, o dilde okuma yazma için materyallerin varlığı. Bu da önemli bir kriter. Yani elimizdeki eğitim, öğretim materyali, bunların varlığı, bu da dilin öğrenilmesi, gelecek kuşaklara aktarılması için çok önemli bir kriterdir. Maalesef bu konudaki girişimler de çok yeni. Son 20 yılda bazı Zaza aydınların bu konuda şairlerimiz olsun, ozanlarımız, şairlerimiz hikayelerimizi derlediler, masallarımızı derlediler. Yeni gramer, sözlük çalışmaları var. Ancak çok yetersiz. Bir dilin yaşatılması için gerekli materyalin çok çok daha üretilmesi ve bu konuda kurumlarımızın çalışmalarına ağırlık vermesi gerekiyor. Yedincisi, devlet ve kurumların politikaları. Resmi, dilin resmi durumu ve kullanımı. Günümüzde sadece aile içerisinde bir dili kullanmak yeterli olmuyor. Ayrıca bir eğitimde de kullanılması, eğitim ve öğretimde etkin olarak kullanılması, sadece seçmeli ders olarak bir dilin varlığının sürdürülebileceğini hayal etmek ham bir hayaldir. Bu mümkün görünmemektedir. Daha etkin biçimde maddi durumu el veren farklı kesimden arkadaşlar herhalde şunun bir farkına varmışlardır. Çok dilli eğitim verilmektedir. Kolejlerde, belirli statüleri olan okullarda, orta öğretimde bile artık çok dilli eğitim çalışmaları ve girişimleri vardır. Kişisel gelişim açısından da son derece önemlidir. Yani dilimizin bir resmi dil yanında da ayrıca eğitimde yer verilmesi, dilin korunması için son derece önemlidir. Dilin resmi durumu, yani devlet kurumlarının, devletin bu dile bakışı, bu dilin yaşaması için irade beyanı var mı, yok mu? Bu da çok son derece önemlidir. Tek başına bu raporun hayata geçebilmesi için devletin bu dillere bakışı, tehlike altındaki dillere bakışı da son derece önemli.
Sekizincisi, toplumun ve bireylerin kendi dillerine karşı tutumu. Yani bizler aile çevremizde son derece rahatlıkla dilimizi kullanabiliyoruz. Farklı sosyal alanlara girdiğimizde, farklı çevrelerde biraz maalesef azınlık dilleri bu konuda dezavantajlı durumdadır. Bir psikolojik baskıyla karşı karşıyadır. Bizim dilimiz sanki daha geri, daha anlaşılmaz, daha ilkel gibi lanse edilme durumuyla karşı karşıya. Oysa öncelikle bizler dilimize sahip çıkmalıyız. Dilimizden utanmamalıyız. Dilimiz bizim onurumuzdur, kimliğimizdir, kişiliğimizdir. Acılarımızı, sevinçlerimizi bu dille ifade edebiliyoruz. Bu dille düşünebiliyoruz. Bu dil üzerinden dünyaya bakabiliyoruz. Bu durumu ancak bizler aşabiliriz. Bu tümüyle bizim kendi tutumumuza bağlıdır. Dokuzuncusu, dil ile ilgili var olan belgelerin miktarı ve niteliği. Dilimizle ilgili yeterince maalesef materyal, belge bulunamamaktadır. Eski el yazması kaynaklar çok sınırlıdır. Çoğunlukla bunlar son 20-30 yılda bile ciddi anlamda kaybolmaya yüz yüze kalmıştır. Dolayısıyla mevcut belgelerin korunması, arşivlenmesi, dilimiz artık bir konuşma dili olarak günümüze kadar varlığını sürdürdüğü için yaşlılarımızın bu konuda katkılarını önemsemek gerekiyor. Her koşulda konuşmalarını, sohbetlerini kayıt altına almak gerekiyor. Gelecek kuşaklara bunları belge olarak aktarmamız gerekiyor. Bu bölümde biraz da bu dillerin korunmasıyla ilgili nasıl korunabilir? UNESCO'nun bununla ilgili tespitleri de var. İsterseniz biraz da ona değineyim. UNESCO'nun birçok ülkede tehlike altındaki dillerle ilgili koruma programları mevcuttur. Ancak Türkiye'de böyle bir program söz konusu değildir. Ve UNESCO dil korumaya ilişkin bazı önerilerde bulunmaktadır. En önemli tedbir o dili konuşanların Bu dili sürekli konuşmaları ve kendi çocuklarına, yeni kuşaklara aktarmaları, yani bunu konuşarak şey yapabilmeleri, aktarabilmeleri. Bunu aktarırken tabii bunun için uygun koşullar da gerekiyor. Yani o koşulların sağlanması biraz da bizim elimizde. Yani bütün koşullar aslında bizim aleyhimize işliyor. Artık çekirdek aile, sosyal dokuda bir parçalanma söz konusu. Bunun için çok zor bir durum söz konusu. Ancak bir araya gelerek, örgütlenerek, kurumlarımızı oluşturarak ve kurumlar aracılığıyla bu imkanları yaratabiliriz. Bu imkanlar belki kreşler oluşturabiliriz. Hükümetler nezdinde girişimlerde bulunabiliriz. Bir kamuoyu oluşturma ancak böyle örgütlenmeler, sivil toplum örgütlenmelerinin yapacağı baskıyla mümkündür. Böyle bir amaç için bir araya gelen bir grup Zaza aydını 2001 yılında Zaza Dil ve Kültür Derneği'ni kurmuştur. Bizler de derneğin bu misyonunu yerine getirebilmesi için hepimizin destek ve katkılarına ihtiyaç vardır. Taleplerimizin yerine getirilebilmesi için kitleselleşme ve demokratik baskı oluşturabilmemiz için bu kurumları sahiplenmemiz gerekiyor. Aksi takdirde dikkate bile alınmayız. Zaten alınmıyoruz. Bizler Zazacayı yaşatabilecek son kuşak, son kuşağız. Atalarımız şey der, ma pirêno peyênê, ma dima ço çin o. Bizler bu tarihi sorumluluğumuzu yerine getirebilirsek bu dili yok olmaktan kurtarabiliriz. Bu konuda herkesi duyarlı olmaya çağırıyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bimanên weşî.